Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler. Şimdi bu videoyu 15-20 dakika çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Dinledikten sonra etrafınızdaki Müslüman arkadaşlarınıza da dinletin. Açık ve net bazı şeyler göstereceğim onun için. Biliyorsunuz Allah'ın bir dostu var Kur'an'da. Öyle der yani. İbrahim Peygamber için Halilullah der ona. Yani Allah dostu olduğunu söyler İbrahim'in. Ve İbrahim'in de bir yeğeni var. Lut peygamber. Bunu biz videosunu yaptık Lut peygamberin. Fakat bu Lut peygamberin kavmi helak edilir. İki tane melek önce İbrahim'e uğrarlar. İbrahim'e haber verirler. Ve aynı zamanda İbrahim'in bir oğlunun olacağını söylerler, müjdelerler. Ve ondan sonra da Sodom'a giderler. Orada Lut kavmini yok ederler. Ama nasıl yok ederler? Konunun anası, özü burası. Yani buraya dikkat çekmek istiyoruz. Nasıl helak etmiş Sodom halkını? Yani Lut kavmini. Peygamber Lut'un kavmini nasıl helak etmiş? Taşa mı kestirmiş, suya mı boğmuş, yağmur mu yağdırmış, taş mı yağdırmış, kükürt mü yağdırmış, ateş mi yağdırmış? Oraya bakacağız. Şimdi önce biliyorsunuz bu konuların hepsi hemen hemen Tevrat'ta geçer. Ve o iki melek geldiğinde İbrahim onlara buzağı keser, et kızartır, verir. Ve onlar yemezler. Yemeği yemeyince İbrahim korkar. Acaba bunlar niye yemediler diye. Korkma derler. Sana bir evlat müjdesi veriyoruz derler. Ve orada Sare'den de haber verir tabii. Fakat bu olayı anlatırken Kuran çeşitli surelerde anlatır arkadaşlar. Şimdi örneğin bu olay anlatıldığı zaman hangi surede anlatılırsa anlatılsın aynı olması lazım. Kelime kelime aynısı olması lazım. Ama bakıyoruz, görüyoruz ki aynısı değil. Anlatımlar değişik. Elbette ki buna da bir bahane bulacak Müslümanlar, ilahiyatçılar ya da Diyanet şu bu neyse. Onların işi bu zaten. Buradaki çelişkileri, buradaki yani bu nedir acaba? Böyle şey olur mu? Sorusu sorulmasın diye bunları sürekli güzelleme yaparak Ne yapıyorlar? İnsanların dikkatinden kaçırmaya çalışıyorlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce şuradan bakalım. Benim kitaptan bunu ben anlattım zaten İbrahim'le ilgili. Peygamberleri anlatırken, yani peygamberleri anlatırken çelişkiye düşüyor diye 3 tane peygamberi anlattım burada. Bunlardan bir tanesi de İbrahim. Bakın arkadaşlar, ben buradan şimdi okuyacağım. Siz bunu ayetlere bakarak teyit edebilirsiniz. Nasıl çelişkiye düşüyor? Çeşit çeşit surelerde anlatıldığı zaman. Diyor ki, andolsun elçilerimiz İbrahim'e müjde ile geldikleri zaman selam dediler. O da selam dedi ve hemen gecikmeden kızartılmış bir buzağı getirdi. Ellerinin ona uzanmadığını görünce İbrahim durumdan hoşlanmadı ve içine bir tür korku düştü. Dediler ki korkma, biz Lut kavmine gönderildik. Ve devam ediyor. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat çekiyorum şimdi. Karısı ayakta idi. İbrahim'in karısı ayakta idi. Bunu Sare olarak belirtirler. Kuran yorumcuları parantez içerisinde karısı ayakta idi derken Sare diye yazarlar. Bunun üzerine güldü. Biz ona İshak'ı, İshak'ın arkasından da Yakup'u müjdeledik. Vay bana dedi kadın. Ben kocamış bir kadın iken ve şu kocam da bir ihtiyar iken doğuracak mıyım? Dedi. Nerede geçiyor bu değerli insanlar? Hud suresinin 69 ve 73. ayetler. 69, 70, 71, 72, 73. ayetler. Açın lütfen, kontrol edin ve iyice okuyun. Peki Hud suresinde böyle diyor. Ne diyor? Karısı ayaktaydı. Biz böyle deyince güldü. Şimdi bunu aynı şekilde hangi surede anlatırsa anlatsın öyle demesi gerekir. Ne demesi gerekir? Karısı ayaktaydı güldü demeleri gerekir. Ne diyorlar ama bakın. Diğer taraflara aynı, orayı geçiyorum. Korkma dediler. Ve ona bilgin bir erkek çocuk müjdesini verdiler. Böylece karısı çığlıklar kopararak geldi. Ve yüzüne vurarak kısır yaşlı bir kadın mı doğuracakmış dedi. Değerli insanlar, görüyorsunuz değil mi? Bu nerede? Zariyat suresi 25-30. Diyor ki karısı ayaktaydı. Burada ne diyor? Koşarak geldi, elini yüzüne vurarak, çağırarak geldi. Yani kadın başka yerde bunu duyduğu zaman koşarak ve çırpınarak geliyor.
Bunu şimdi burada bıraktık. Geldiler bu iki kişi, gittiler Sodom'a. Sodom'a gittiler. Bakalım orada nasıl helak etmiş? Önce Tevrat'tan bir görelim arkadaşlar. Tevrat ne diyor bu konuda? Ne yapmış da helak etmiş onları? Hepsini öldürmüş mü? Denize mi atmış? Suya mı atmış? Bir görelim ve ne olmuş? Nasıl olmuş? Bu da Tekvin 19 ayet 24. Ben bu ayeti 24'ten arkadaşlar 38'e kadar okuyacağım. Çünkü ilginç. Daha önce zaten videoda söylemiştim bunu. Lut'la ilgili yaptığım videoda söylemiştim. Olsun, bir kez daha okuyorum. Yani diğer kısımlarını da okuyorum. Sodom üzerine doğmuştu diyor. Güneş oraya doğmuştu ve devam ediyor şimdi. Bakın arkadaşlar, şuradan 24'ten itibaren okuyorum. Ve Rab Sodom üzerine ve Gomorra üzerine Rab tarafından göklerden kükürt ve ateş yağdırdı. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. Ne diyor? Kükürt ve ateş yağdırdı diyor. Yani kükürt ve ateş yağdırarak ne yapmış? Helak etmiş. Ne kimi? Lut kavmini. Kükürt ve ateş yağdırdı. Ve o şehirleri ve bütün havzayı ve şehirlerde oturanların hepsini ve toprağın nebatını alt üst etti. Fakat karısı onun arkasından geriye baktı ve bir tuz direği oldu. Ve İbrahim sabahleyin erken kalkıp Rabbin önünde durduğu yere gitti ve Sodom ve Gomorra'ya doğru ve bütün havza memleketine doğru baktı ve gördü ve işte yerin dumanı ocak dumanı gibi çıkıyordu. Ve vaki oldu ki Allah Havza'nın şehirlerini harap ettiği zaman Allah İbrahim'i hatırladı ve Lut'un onlarda oturduğu şehirleri alt üst ettiği zaman Lut'u bu alt üst olma içinden gönderdi. Yani onu alt üst etmedi. Ve Lut Tsoara'dan çıkıp dağda oturdu. Ve iki kız onunla beraberdi. İki kızı onunla beraberdi. Çünkü Tsoara'da oturmaktan korktu ve o ve iki kızı bir mağarada oturdular ve büyük kızı küçüğüne dedi, babamız kocamıştır ve bütün dünyanın yoluna göre yanımıza girmek için memlekette erkek yoktur. Gel babamıza şarap içirelim ve babamızdan zürriyeti yaşatmak için onunla yatalım. Ve o gecede babalarına şarap içirdiler ve büyük kız girip babası ile yattı. Ve onun yatmasını ve kalkmasını Lut bilmedi. Ve vaki oldu ki ertesi gün büyük kız küçüğüne dedi, işte dün gece babamla yattım, bu gece de ona yine şarap içirelim ve babamızdan zürriyet yaşatmak için Gir onunla yat. Ve o gece dahi babalarına şarap içirdiler ve küçük kız kalkıp onunla yattı ve onun yatmasını ve kalkmasını Lut bilmedi. Lut'un iki kızı böyle babalarından gebe kaldılar ve büyük kız bir oğul doğurdu ve onun adını Moab çağırdı ve o gününe kadar Moablıların atasıdır. Bu küçük kız da bir oğul doğurdu ve onun adını Ben Ammi çağırdı ve bugüne kadar Ammon oğullarının atası da oydu diyor. Bunu niye okudum ikinci sefer? Çünkü videoda vardı zaten. Diyor ya hani Maide suresinin 43-44. Ayetinde hikmet dolu kitabı biz gönderdik. Yani Tevrat'ı. İşte hikmet dolu kitap bu arkadaşlar. Bak görüyorsunuz insanlar eşcinsel <laughs> olmuşlar diye. Halbuki eşcinsellik bir tercih değil. İnsan eşcinsel olamaz. Eşcinsel olarak dünyaya gelir. Böyle olduğu halde ve bu semavi dinlerin tanrıları, tanrısı daha doğrusu, ben yarattım insanı, istediğim gibi yaratırım dediğine göre hem eşcinsel yaratıyor, ondan sonra da beğenmiyor, onları helak ediyor. Zaten bir toplumun komple eşcinsel olması olası değil, bilimsel olarak mümkün değil yani. İkincisi ne diyor? Sodom üzerine ne göndermiş? Kükürt ve ateş göndermiş. Bunu da buradan Tevrat'ı da kaldırıyoruz şimdi arkadaşlar. Peki Kur'an'da ne diyor? Kur'an'da da Şuara suresi 173 ve Neml suresi 58'i açtığımız zaman arkadaşlar orada da diyor ki onların üzerine yağmur yağdırdık. Yağmur yağdırdık diyor. Şimdi yağmurla peki kükürt ve ateş bir mi? Bir değil tabii. Ne oldu şimdi? Tevrat'la Kuran çelişti. Tevrat'ta dedi ki kükürt gönderdik, ateş gönderdik. Kur'an'da ise ne diyor? Şuara 173 ve Neml suresinin 58'inde oraya diyor yağmur gönderdik. Peki bunu doğru mu çevirmişler? Yani kükürdü yağmur olarak mı çevirmiş acaba bizimkiler? Bir de Alman çevirisine bir bakalım. Alman çevirisinde ne diyor? Yani Neml suresinin 58. ayetini Almancasını okuyorum arkadaşlar. Nasıl helak ettiğini. Burada çevirmiş, Almanlar çevirmiş işte. Und wir ließen einen Regen auf sie regnen. Bir daha okuyorum. Und wir ließen einen Regen auf sie regnen. Biz onların üzerine yağmur gönderdik, indirdik, akıttık neyse. O şekilde bu da. Demek ki ne yapıyor? Kur'an'da diyor ki Lut kavminin üzerine yağmur yağdırarak helak ettik diyor.
Ne oldu? Kur'an'la Tevrat çelişti. Oysa aynı Tanrı göndermişti, değil mi? Şimdi Kur'an'ın ayetleri de kendisi çelişiyor. Tıpkı İbrahim'in karısı ayaktaydı. Başka bir surede koşarak geldi, suratlarına vurdu, çağırdı, bağırdı gibi. Nasıl çelişiyorsa burada da şimdi Hicr suresinin 74. ayetini açıyoruz arkadaşlar. Ve Hud suresinin 82. ayetinde de diyor ki onların üzerine pişmiş taşlar gönderdi. Şimdi bunu bu ilahiyatçılar, Kur'an güzellemesi yapanlar nasıl kapatacaklar bu çelişkiyi? Ne diyecekler? Arapçada şöyledir böyledir diyemezler. Çünkü Arapçasını göstereceğim. Aynı kelime değil bir sefer. Yani yağmur yağdırdık derken bunu da kastediyordu diyemezler. Çünkü kelimeler ayrı. Evet değerli insanlar. Bakın şimdi o kelimeyi göstereceğim. Görüyorsunuz kelimeyi. Bu arkadaşlar Hud suresinin 82. ayeti, geçen kelime bu bakın. Taşlar gönderdik derken kelimeye bir bakın Arapçası. Bu da değerli insanlar Şuara suresinin 173. ayeti, yağmur kelimesi var burada da. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada diyor ki onların üzerine yağmur yağdırdık. Burada da diyor ki onların üzerine taş yağdırdık diyor. Pişmiş taş. Hatta bu taşların üzerinde öleceklerin ismi bile yazılı diyorlar. Öyle söyleyenler de var yani. Söyleyenler değil, ayette de geçer yani. Şimdi yani ayeti tefsir ederken öyle tefsir ediyorlar. Üzerinde yazılı. Ve başka bir şey göstereyim. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bakın kelimeler ayrı. Burada taş gönderdik diyor. Burada ise yağmur yağdırdık diyor. Yağmur. Bunu aldım. Bakın. Şimdi burada kelimeler aynısı. Hud suresi ve Hicr suresi 74. Niye aynısı? Çünkü Hicr suresi 74'te de taş gönderdik diyor. Hud suresi 82'de de pişmiş taş gönderdik diyor. Kelimeler aynı. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Görüyoruz. Burada sahtekarlık yapamayacaklar. Orada şöyle demek istiyordu diyemeyecekler. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Buradan bakın. Başka bir geliyor. Burada da kelimeler nasıl? Aynısı. Neden? Şuara suresi 173 yağmur diyor. Çünkü Neml suresi 78 de yağmur diyor. Bakın kelime aynı. Aynı kelime.
İki surede aynı olayı yağmur göndererek helak ettik diyor. İki surede ise yani Hicr ve Hud suresinde ise ne diyor? Pişmiş taş gönderdik diyor. Bunu da alıyorum şimdi. Bakın diğer kelimelerin farklarını da bir görün arkadaşlar. Burada bir daha gösteriyorum bunu. Bu yağmur, bu da pişmiş taş. Ayrı ayrı kelimeler geçiyor. Şimdi bunların hepsini ekrandan alıyorum. Değerli insanlar, görüyorsunuz değil mi? İki tane melek geliyor İbrahim'in oraya. İbrahim hemen bir buzağı pişiriyor. Yemiyorlar. İbrahim korkuyor. Korkma diyor. Sana müjdeye geldik. Oğlun olacak deyince diyor karısı yanındaydı, ayaktaydı diyor. Orada ayaktaydı, güldü diyor. Ama diğer taraftan anlatırken karısı çağırarak, bağırarak geldi diyor. Değerli insanlar, bu kadar açık ve net. Tevrat'ta diyor ki Lut kavmini kükürt ve ateş göndererek helak ettik diyor. Kur'an'da ise geçen iki surede daha başka surelerde de anlatıyor. Orada da ne diyor? Ona da bakmak lazım. Orada da birinde başka bir şey, birinde başka bir şey de diyebilir. Şuara suresi 170 ve Neml suresinin 58. ayetinde yağmur yağdırdık diyor. Gökten su indirdik ve onları helak ettik diyor. Hicr suresi ve Hud suresi 74 ve 82. ayetlerde de pişmiş tuğladan taşlar gönderdik diyor değerli insanlar. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bu İslamcıların şerrinden aman aman uzak durun. Dirsek temasında hayat boyunca olmayın. Onlara geriden doğruları anlatın. Esen kalın.